Yengeç Burcu da bu haftanın yine bereketli burçlarından görülüyor.
Süper.
Hayatında atılımlar için güzel bir dönem. Yani bir hafta 10 gün, sadece bir hafta 10 gün değil, daha da uzun bir süreç Yengeç Burcu için atılımlar için uygun bir dönem olarak görülüyor.
Süper.
Yeni bir iş başvurusu olabilir, yeni bir iş kurma olabilir, evlilik için olabilir. <clears throat> Ama bu hafta uyuşmadığı bir burç var. Yengeç Burcu'nun Balık Burcu. Bu hafta Balık Burcu'yla olan ilişkilerine dikkat edecek.
Ya.
Yani Balık Burcu'yla bu hafta enerji çatışması yaşıyor. Yani bu bir iş ortağı da olabilir. Eşinin eşi de tabii ki aynı bu burçta olabilir. Bu hafta onlarla çok böyle yani tabiri caizse karşı karşıya gelmemeye dikkat etmeli. Balık burcuyla bu hafta girdiği çekişmeleri kazanamaz. Yani enerjisi bu hafta Balık burcuna karşı daha düşük. O yüzden Balık burcuyla bu hafta karşı karşıya gelmemeye çalışsın. 418 tane Ya Allah Esma-ül Hüsna'sını çekecek. Yani Allah'ın direkt ismi olan Allah esmasını çekecek. 418 tane. Yine Esma-ül Hüsna halkasına katılacak olanlar yorum kısmından katılıyorum. Enerji açılımı için katılıyorum yazacak.
Evet, o zaman bu hafta yengeçler bir balık partnerleri varsa ya da iş hayatında bir balık burcu ortaklığı varsa çok dikkat etsinler.
Evet. Balık burcuyla karşı karşıya gelmesin.
Ciddi tartışmalar yaşayabilirler, ayrılıklar olabilir diyorsunuz.
Evet. Ya balık burcuyla karşı karşıya gelmesin. Şimdi enerji açılımında öyle görülüyor. Bunun sebebi nedir? Biz kişiye göre tek tek bunları bilmiyoruz. Hani hangi balık hangi yengeç. O yüzden hani direkt şey yapamıyoruz. Ama önemli olan kendi hayatında buna dikkat etsin. Çok uzun bir süre değil. Yani bir hafta 10 gün, böyle belki 15 güne sarkabilir. Bir hafta 10 gün bu şeylik var. Ondan sonra çatışma biter. Zaten sakinleşir. Yani o eğer eşi balık burcuysa görecektir.
İnşallah.
Bakın yani ne dese yaranamayacak balık burcuna bu hafta. Yani eğer eşi varsa sürekli böyle haşır neşir oluyorsa baksın bu hafta ağzıyla kuş tutsa yaranamayacak.
Ya.
Ama sonra yavaş yavaş yumuşadığını görecek Allah'ın izniyle.
Tamam. Çok önemli bilgiler veriyorsunuz. Yani bunları biraz sonra tekrar edeceğiz. 12 burç için devam edelim.